Kolay gelsin.
Sağ ol bacım.
Ee, ben Raşit'e baktım da.
Bizim Raşit mi?
Yani ben bizim Raşit diye biliyorum ama. Ya ben akrabasıyım, akrabası. Nerede Raşit?
Mutfaktadır ablacığım o. Şu arka taraftan giderseniz orada.
E, tamam sağ ol.
Sen de sağ ol.
Fatma abla öyle olmaz ki. Ne dedi Fadik?
Fadik ne bilir Allah aşkına?
Hadi hadi acele et. Patatesleri hemen koymamız lazım.
Hmm.
Ya abla çekil çekil. Çekil bırak onu bana.
Aa ne oluyor ya?
E sen kesene kadar Üsküdar'da sabah oldu.
Allah'ım çilem bitmedi benim.
Yani yapacağın bu.
Sen kimsin?
He?
Sen kimsin diyorum böyle benim mutfağımda iş güç yapıyorsun, patates doğruyorsun. Kimsin sen?
E baktım yapamıyor. Bari dedim bir ben el atayım.
Bir el atayım dedin ha?
He.
Hangisi Fatma?
Yani mutfakta niye anlayan biriniz falan.
Ayçiçeğim, Fadiyim, İstediğim malzeme...
Ah! Raşit!
Vay benim Cevriye ablam gelmiş. Ya sen hoş geldin.
Ya ben de seni arıyorum, sen neredesin?
Vay sen hoş gelmişsin.
Siz tanışıyor musunuz?
He Ayçiçeğim. Ya sen var ya. Ayçiçeğim sana bahsettiydim ya Cevriye ablam bu işte. Benim halamın büyük kızı.
Abo!
Ha bu arada da bizim tapumuzun yeni ortağı oluyor. Cevriye ablam. Aha benim ay parçam, benim cennet kuşum da bu oluyor.
Ay vallahi kusura bakmayın ben yabancı sandıydım sizi ya.
Ay yok canım, hiç ziyanı yok. Ayrıca sen kusura bakma yani bir anda daldım böyle mutfağa.
O zaman hoş gelmişsiniz.
Hoş buldum.
Mahpeyker! Ay Mahpeyker!
Hamile? Ne oldu?
Ay, ay Bediye Hanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Niye bana misafirimin geldiğini haber vermiyorsunuz?
Hamine ana ya bu Bediye değil değil. Bu benim büyük halamın kızı Cevriye.
Ay sus sus, çok ayıp. Ay Abdi Paşa'nın ablası Bediye Hanım'ı nasıl tanımazsınız? Ay buyurun buyurun, ayakta kalmışsınız. Buyurun oturun buyurun.
Ay, sağ olun efendim, sağ olun.
Buyurun. Hadi kızım bir kahve yap Bediye Hanım'a. Sonra da güzel bir sofra hazırlayın. <laughs> Ay uzak yollardan geldi, acıkmıştır.
Aa, çok teşekkür ederim. Hakikaten de açım ha.
Aa, hadi kızım yemek hazırla, yemek hazırla. Ay bey babama söyleyeceğim, bu aptalı kapının dışına koysun. Uh.
Aptal mı? Ay aşk olsun ama ya. Ben sana bunak diyor muyum canım? Çekil.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.